Taberi tefsirinde Nisa 105. Ayetin hırsızlık suçlaması ile gelen kişiler hakkında Resulullah'ın Kur'an'daki hikmeti uygulamadan hüküm verdiği ve hırsızın savunmasına itibar edildiği için nazil olduğu ifade ediliyor. 106. Ayetteki mağfiret dilemesi de buna bağlanıyor. Ayetin nüzul sebebi bu olay olabilir mi?
Şimdi tabi ayet-i kerimelerin inişine sebep olan bir takım olaylar elbette var. O olaylar ayetleri anlamamızda bize yardımcı olur. Yalnız nüzul sebebi diye rivayet edilenlerin çoğusu çok zayıf rivayetlerdir. Güçlü rivayetler değildir. İşte orada mesela sen okudun, o rivayeti ben Taberi'den okumadım, yani oraya bakmadım. Bir suçun sabit olması gerekiyor. Suç sabit olmadan ne Resulullah ne de bir başkası o konuda hüküm veremez. Şahitlerle sabit olmuş mu olmamış mı? Fakat her halükarda bakın o şeyde Nisa suresi 105'te ne diyor? Estağfirullah. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki litahkume beynen nasi bima arakallah. Sana bu kitabı bütün gerçekleri içerir şekilde indirdik ki insanların arasında Allah'ın sana gösterdiği metotla hükmedesin. Tabi o metotların içerisinde şahitlerle olayların ispatı da var. Ve la tekun lil hainine hasima, hainlerden yana bir tavır alma olabilir. Burada mümkündür. O karşı taraf böyle bir şey hırsızlık koruyucu bir tavrı belki olabilir. İnsan olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hatası Kur'an-ı Kerim'de birçok konuda anlatılıyor. Burada da olabilir. Yani böyle bir nüzul sebebi mümkündür.